California.
Boy, boy, look at you. I wanna get, get, get next to you. Got me kinda hot, but I ain't sweating you. Steaming like a pot full of vegetables.
Cali style can't be touched. Cali style can't be touched. Can't be touched. I know you feel the rush. California. Certified bullets, smell the gun smoke. These kids are pros. We don't choke, choke, choke. But burn it up. Whole wide world done heard of us. Turn it up, burn it up. Whole wide world done heard of us. World renowned, you know the name. Cali style, grip the game. Switch it up if you dare to follow. Here we come with the point, point, they're, they're hollow. That's right, we're feeling so good. Cali smoking. I wish y'all would.
Bring it on, bring it on. Bring it to you every day. Bring it on, bring it on.
Cali.
Take me away.
That's right, we're taking you higher.
You turn me on.
You better lock me up, it's time for the big gun.
Uh-oh. Uh-oh.
Don't be scared, it's your final destination. Cali Smoke, the virgin education. This is a lesson you must learn. Target locked on, it's time to serve.
Sevgili izleyenler, e, göz bebeğimiz dediğim, çok sevdiğimiz, hepimizin değer verdiği, oyunu zevkle izlediğimiz Ömer Aşık'la beraber. Ömer'im nasılsın canım?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Bugüne şükür ya Ömer'im, senin maçını izlemek ayrı bir zevk. Hakikaten zevk veriyorsun. Ee, sana hemen sormak istediğim şeyler var. Öncelikle belin rahatsızdı. Nasıl, ne durumda belinin şu anda?
Ya, ya dört maç kaçırdım. Aa, o da iyi tedaviyle. Şu anda çok daha iyi hissediyorum. Hala hafif bir ağrı var ama eskiye göre çok daha iyi. Her gün daha iyiye doğru gidiyor.
Daha iyiye gidiyorsun. Ee, geçeceğim bu tarafa. Bu sene, pardon bu sene demeyeyim de milli takımda bir tek sen vardın N B A'deki oyuncularımızdan. Ee, acaba milli takımı nasıl etkiledi diğer N B A'de oynayan Türk oyuncularımızın olmaması?
Yani tabii ki sonuçta N B A'de olan oyuncuların tabii ki bir eksiklik ama onların yerine takımda olanlar da elinden gelen mücadeleyi en sonuna kadar verdiler ve yani son üç senede sonra çok kötü oynadığımız, yani hiç mücadele etmediğimiz şampiyonlardan sonra bence bu sene çok iyi mücadele ettik ve belki de bizden beklenmeyecek derecede yani çeyrek finale kadar geldik. Tabii ki yani e, inşallah seneye de onların katılımıyla aynı mücadeleyle daha iyi olacağına inanıyorum.
Daha iyi olacağız diyorsun. Peki N B A'deki diğer arkadaşlarla görüşüyor musun?
Ya tabii ki e, maçtan maça, çünkü zaten herkesin Program, maç programı çok yoğun olduğu için ancak karşılaştığımız zaman.
Ee, şimdiki oynadığın takım çok yeni. Yani e, ligde beklentiniz nedir takım olarak?
Yani tabii ki özellikle batı, batı tarafında yani bütün takımlar çok iyi. Tabii ki geçen seneye göre biz daha iyi bir galibiyet yüzdesi yakalamak istiyoruz. Tabii ki playoff'u en sonuna kadar zorlayacağız. Ama bundan daha iyi oynamamız gerekiyor. Tabii ki çok yeni bir takım. Bir, birbirimize alışma süreci var tabii ki. Bunu atlatıp playoff'u en son, sonuna kadar zorlamak istiyoruz.
N B A'deki dördüncü senen değil mi?
Yok, bu beş.
Bu beşinci sene. Beş senede üç takımla oynadın.
Evet.
Ee, bu senede free agent olacaksın. Düşünce ne? Ne yapıyoruz? Nedir? Plan nedir?
Yani tabii ki şu an o düşünmek için çok erken.
Şu anda belli mi?
Daha sezonun ilk ayı. Tabii ki benim öncelikli hedefim burada çok iyi bir sezon geçirip, yani tabii takıma, takıma eline gelince yardım edip o her şey sezon bittikten sonra belli olur.
Bekleyeceğiz sezonun bitmesini.
Evet.
Sevgili izleyenler, bekleyeceğiz sezonun bitmesini. Bir şey söylemiyor. Ee, şimdi New Orleans'ta ne yapıyorsun abi? Bir de biraz da oralara geçelim. Ne yapıyorsun? Günün nasıl geçiyor? Yani bu maçların dışında nelerle uğraşıyorsun? Şu anda seni sevenler onu merak ediyor.
Yani tabii ki yani maçların dışında bir şeyle uğraşmaya pek vakit kalmıyor. Zaten yorgun oluyorsunuz. Sadece dinlenmeyle geçiyor. Tabii New Orleans da değişik bir şehir. Yemek kültürü biraz farklı. Sadece değişik restoranları deniyorum. Daha onun dışında...
Orada Türkler var mı? Türklerle orada görüşebiliyor musun?
Yani tabii ki Türk Türkler var. Aa, şu ana kadar çok fazla bir görüşme olmadı ama ilerleyen dönemlerde olacaktır.
Demek ki orada kalacaksın.
Bakalım.
Böyle bir hani bir gelişme, yüzük, müzik, herhangi bir söz, bir şeyler var mı bir ileriye dönük?
<laughs> Şu anda yok. <laughs> İnşallah olur.
Yani bekliyoruz öyle mi?
<laughs> İnşallah. <laughs>
Peki e, Türkiye durumlar nasıl? Türkiye'ye gidip geliyor musun? Nasıl oluyor?
Ya tabii ki yazın sadece gidebilirim. Sezon içinde gitme şansı.
Sezon dışında oradasın.
Ee,
Şimdi orada kimler var? Sana bakıyorlar.
ya tabii ki ailem, arkadaşlarım.
E, bak bakıyorlar. Onlara ne söyleyeceksin?
<laughs> Yani tabii ki herkese buradan çok selamlar söylüyorum.
E, bir de e, Turkish Channel'da seni severek izleyenlere vermek istediğim bir mesaj var mı canım?
Yani tabii ki aa, biz Türkler olarak burada çok iyi, ben ve diğer Türk oyuncuları çok iyi temsil etmeye çalışıyoruz. Onların verdiği destek için de her zaman çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyenler, maçtan yeni çıktı. Bugün on bir reboundtu değil mi?
Valla saymadım abi. <laughs>
Yani reboundda on beş rebound, pardon özür dilerim, on beş rebound dokuz point yaptın galiba. Ee, bugün gerçekten iyiydi. Ee, biz seni çok seviyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Ee, şu anda da sevgili izleyenler terli. Maçtan çıkar çıkmaz hemen bize vaktini ayırdı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok sağ ol.
Başarılarının devamını diliyorum güzel kardeşim.
Çok sağ ol.
Çok sağ ol canım.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Boy, boy, look at you. I wanna get, get, get next to you. Got me kinda hot, but I ain't sweating you. Steaming like a pot full of vegetables.
Cali style can't be touched. Cali style can't be touched. Can't be touched. I know you feel the rush. California. Certified bullets, smell the gun smoke. These kids are pros. We don't choke, choke, choke. But burn it up. Whole wide world unheard of us.